BayKripto YouTube kanalından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Hepinizin de daha öncesinde paylaşmış olduğum BitMart airdrop'unu sevdiğini biliyorum. BitMart kanalımıza özel toplam on sekiz bin T L değerinde yeni bir airdrop başlattı. Dilerseniz airdrop'umuzun videosuna geçiş yapalım. Videoya başlamadan önce belirtmekte fayda var. Bu etkinliğe hem eski hem de yeni kullanıcılarımız katılabilir. Toplamda yüz bin dolarlık bir ödül havuzu var ve kazanan her üye dört yüz elli üç bin altı yüz P R M X kazanacak. Bu dört yüz elli üç bin P R M X'in değeri de sekiz yüz altmış dolar, yani on sekiz bin küsür T L ediyor. Bunu söylemiş olalım. Yapmanız gerekenler bizim BitMart yönlendirmemizle kaydolup etkinlikleri yapmak. Şimdi etkinlikleri tek tek sizlere anlatayım. Birinci etkinliğimizde bin üç yüz elli P R M X değerinde yeni kayıt ve K Y C yapmanız gerekecek. Etkinlik birde aynı zamanda eğer yeni üye değilseniz ve eski üyeyseniz bin üç yüz elli P R M X kazanmak istiyorum diyorsanız da yüz dolar üzerinde herhangi bir jeton yatırımı spota yetecektir dostlar. Etkinlik ikide iki bin iki yüz elli P R M X kazanmak için BitMart Spot'ta yüz doların üzerinde P R M X ticareti yapmanız gerekecek. Ben bu görevi beğenmedim, diğer görevi yapmak istiyorum diyorsanız da iki bin iki yüz elli P R M X kazanmak için BitMart Spot'ta herhangi bir tokenin altı yüz dolar üzerinde bir işlem yapmanız gerekecek dostlar. En bomba kısım ise dostlar şu: otuz beş bin P R M X kazanmak için on bin dolar üzerinde işlem yap vadeli de, iki yüz yirmi beş bin P R M X kazanmak için yüz bin dolar üzerinde işlem yap. Eğer dört yüz elli bin P R M X kazanmak istiyorsan, yanlış duymadın, dört yüz elli bin P R M X kazanmak istiyorsan da bir milyon doların üzerinde vadeli de işlem yap dostlar. Ben sizlere daha öncesinde vadeli de işlem nasıl yapılır onu göstermiştim ama eğer yeni gören kullanıcılarımız varsa diye tüm işlemleri baştan anlatacağım. Biliyorsunuz ilk adımımız borsaya kayıt olma aşamasıydı. Sadece bu seçilmiş partnerlerle özel bir etkinlik olduğundan dolayı bizim linkimizde kayıt olmanız gerekiyor. Bu işlemleri yapmanız gerekiyor. Bizden üye olmayan kullanıcılar bu ödüllerden maalesef faydalanamayacaklar. Giriş aşamasında e-mail ve şifrenizi girdikten sonra buradaki Certify'ı onayladıktan sonra sign up diyorsunuz ve borsaya giriş yapıyorsunuz. Borsanın arayüzü bu şekilde. Şimdi birinci etkinlikten başlayalım. Birinci etkinlik neydi? Kayıt ve K Y C yapman gerekiyor. Şimdi kayıt oldunuz zaten. Kayıt olduktan sonra şuraya hemen doğrulama kısmına gelin ve doğrulama kısmından K Y C'nizi gerçekleştirin dostlar. Bu etkinlik için seviye bir K Y C yetiyor dostlar. Bunu söyleyeyim. Ben seviye iki yap. Seviye ikide yapmak istiyorum diye kullanıcılarımız seviye ikiyi de yapabilirler. Abim, kardeşim, dostum ben kayıtlıyım bu borsaya zaten, ben ne yapacağım diye sorarsan da etkinlik birde daha öncesinde kayıtlı olan bizden üye olmuş kullanıcılar için de bir etkinlik daha var. bin üç yüz elli P R M X kazanmak için yüz dolar üzerinde herhangi bir jeton yatırabilirsiniz. Peki yatırımı nasıl yapacaksınız? Varlıklar kısmına gelin, spot'a tıklayın. Hangi borsayı kullanıyorsanız o borsadan çek diyeceksiniz. Yatırmanız gereken borsa yani Bitmart'a da yatır diyeceksiniz. Misal ben U S D T yatırmak istiyorum. Yatır dedim. Yatır dedikten sonra buradan adresi belirleyeceksiniz. Hemen Select Crypto diyor. Zaten biz U S D T olduğunu seçtik. Önemli olan ağları seçmek. Please Select Network diyor. Mesela B E P yirmi ağında U S D T yollayacaksınız buraya. Gönderdiğiniz borsada da B E P yirmi ağına seçmeye dikkat gösterin. Şimdi bunu kopyaladınız ve yollayacağınız borsaya adedi girdiniz ve yatırımınızı yaptınız. Artık yatırımınız geldi. Dilerseniz etkinliği ikiye anlatayım. iki bin iki yüz elli P R M X kazanmak için BitMart Spot'ta yüz dolar üzerinde P R M X ticareti yapın. Ben yüz dolar atmış olduğunuzu varsayıyorum buraya. Hatta elli dolar atmış olduğunuzu varsayıyorum buraya. Çünkü hacim mantığını da anlatayım. Şimdi zaten paranızı attınız. İşlem yap deyin ve standart kısmına gelin. Gördüğünüz üzere hacim yapmak için belirli paritelerde coinler var burada. Mesela Bitcoin paritesini hacim yapmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken burada bir alım, bir satım. elli dolarınız olduğunu varsayarak işlem yapıyorum. yüz dolarlık spot hacmi istiyordu çünkü. elli dolarlık bir alım yaptınız. Al B T C dediniz. Alımınız gerçekleşti. Aldıktan sonra da sattınız. Al artı sat hacim yapar. Yani yüz dolarlık işlem hacmine ulaştınız burada. Etkinlik ikinin güzelliği şu. Eğer ben yüz dolar üzerinde P R M X ticareti değil, BitMart Spot'ta herhangi bir tokenin altı yüz dolar üzerinde bir işlem yapmak istiyorum diyorsanız da iki bin iki yüz elli P R M X kazanıyorsunuz. Ben şimdi buraya işlem mantığını anlatmak istiyorum. Zaten pariteyi seçerken buraya gelip eğer P R M X'te yapacaksanız pariteyi P R M X yazarsınız ya da şuraya yazarsınız şöyle P R M X. Bunu yaptıktan sonra işleminizi gerçekleştirirsiniz. Tıklarsınız, parite açılır. Şimdi elli dolarınız var. İşlem hacminiz al artı sattır dostlar. elli dolarla burada bir alım yaptınız. Sonra sattınız. elli artı yüzden işlem hacminiz bu şekilde sat B T C dedikten sonra yüz dolara ulaşır. Şimdi etkinliğin en kazançlı kısmına gelelim. Eğer otuz beş bin P R M X kazanmak istiyorsan on bin dolar üzerinde vadeli işlem hacmi yapacaksın. iki yüz yirmi beş bin P R M X kazanmak istiyorsan yüz bin dolarlık bir vadeli işlem hacmi yapacaksın. Eğer dört yüz elli bin P R M X kazanmak istiyorsan da bir milyon üzerinde vadeli işlem yapacaksın dostum. Ben bunu yine dediğim gibi daha önceki etkinliğimizde anlatmıştım. Buradaki ödüller daha fazla önceki P R M X etkinliğine göre. Hacim yapmayı da anlatmıştım ama kısa bir sizlere vadeli işlem hacmi nasıl yapılır onu da göstereyim. Ben şurada vadeli işlemler dediniz. U S D M'yi seçtiniz. Sizin paranız spottaydı. Öncelikle hep spottaki paranızı vadeli işlem yapmak için transfer etmeniz gerekecek. Spot'tan vadeli deyip tümü deyip transferinizi gerçekleştireceksiniz ve kapatacaksınız. Şimdi elli dolar atmıştınız değil mi? elli dolarla da on bin dolar üzerinde işlem hacmi yaparsın ama asla yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim tavsiyem yüz dolar yatırman. Çünkü işlem hacmini daha hızlı yaparsın. Mesela bakın benim vadeli iki yüz dolarım var. İzole yüz gördüğünüz üzere. Buradan kaldıraçı ayarlayın tabii ki de. Ben fazla risk almak istemiyorum. kırk x ile işlem yapmak istiyorum ya da yirmi x ile işlem yapmak istiyorum diyorsanız daha fazla işlem yaparsanız daha az risk, ama yüz x ile daha hızlı işlem yaparsanız fee ödeme oranınız daha yüksek olur ona oranla, onu da söyleyeyim. Bu karar sizin. iki yüz dolar ile mesela yüz x açtığımı gördünüz siz burada. iki yüz çarpı yüz ne yapar? yirmi bin yapar. yirmi bin işlem aç, yirmi bin işlem kapat. kırk bin işlem hacmine ulaştım gördüğünüz üzere. Long veya short pozisyon açmak size kalmış. Sadece buradan paranızın yüzde yüzünü seçtikten sonra işlem açıp hemen kapatmanız yeterli olacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar dostlar. P R M X etkinliğinde daha önce de kazandık. Bunda da kazanacağız. Güzel paralar elde eden insanlar var. Buradan da daha fazla para kazanacağınızı umuyorum. Çünkü bu etkinliğin ödülü daha fazla. Videomuz buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esenle kalın.